iki bin on dokuzda Trump'ın yaptığı bir açıklama var. Şimdi o sanki yeniymiş gibi, o da böyle bir dezenformasyon diyebilirim. Ee, aslında durumu biraz net bir şekilde ta iki bin on dokuzda Amerikalılar farkındaydı yani. Neyle, neyle deal ettiklerini, yani neyle uğraştıklarını. Bir bakalım istersen ne diyordu o açıklamada?
Involved in a war between Turkey and Syria, especially when, if you look at the Kurds, and again, I say this with great respect, they're no angels. If you look at P K K, take a look at P K K. ISIS respects P K K. You know why? Because they're as tough or tougher than ISIS. You take a look at a lot of the things having to do. You have to say it. Nobody wants to say it. We're making the Kurds look like they're angels. We paid a lot of money to the Kurds, tremendous amounts of money. We've given them massive fortunes. And you know what? It's wonderful. They fought with us, but we paid a lot for them to fight with us. But just so you understand, we were the ones that captured ISIS. People let some go. They opened a couple of doors to make us look as bad as possible. Uh, we have a situation where Turkey is taking land from Syria. Syria's not happy about it. Let them work it out. We shouldn't be over there. And, uh, the Kurds are
iki bin on dokuz yılında böyle şey diyor yani hani. Devam.
how to fight. And as I said, they're not angels. They're not angels. If you take a look, you have to go back and take a look. But they fought with us. Uh, we paid a lot of money for them to fight with us, and that's okay. Uh, they did well when they fought with us. They didn't do so well when they didn't fight with us.
That's
Uh, common is that everybody hates ISIS. Now, the P K K, which is a part of the Kurds, as you know, is, uh, probably, uh, worse at terror and more of a terrorist threat in many ways than ISIS. So it's a very, uh, semi-complicated, not too complicated if you're smart, but it's a semi-complicated problem. Involved in a war between Turkey.
Yani şimdi baktığın zaman iki bin on dokuzdan bu yana verdiği çeşitli demeçleri koyduk. Trump aslında gayet iyi okuyor. Yani diyoruz ya Trump da işte bak sabah uyanıyor çocuk gibi tweetler. Yo, adam gayet Türkiye'nin önemini, P K K'nın kim olduğunu, orada çarpışan Türklerin, Kürtlerin e, nasıl şey olduğunu ve adam diyor ki çok para verdik diyor bir defa. Nerede o paralar? Yani o paralar oradaki Suriye halkının refahı için mi harcandı bugüne kadar? Şimdi buradan sallamak kolay Türkiye'den. Ya işte orada büyük katliam var. Katliam matliam yok kardeşim. Adamlar diyor ki Kürtlerin şeyine girmeyeceğiz, kasabalara girmeyeceğiz, şehirlere girmeyeceğiz. En azından böyle bir deklarasyonda bulunuyorlar. Tom Barrack da yanlarında diyor ki girmeyecekler. Hatta Tom Barrack'ın tweetinde ilginç bir şey var. Yani aslında Türkiye'deki şu anda yani Türkiye'deki P K K bunu kabul etti. Değil mi? Öcalan açıkladı. Dedi ki ya tamam biz ulus devletten vazgeçtik. Böyle bir idealimiz yok. Böyle bir idealin altında kalırız. Bir amacı yok. Ve biz işte şu andaki işte birkaç anayasal değişiklik, işte şu andaki P K K'ların geri dönüşü, işte bazı hakların düzenlenmesiyle biz üniter yapının içine gireceğiz. Fakat Kandil'deki adamlar bunu Suriye'de anlamadılar. Ve şu anda Amerika Birleşik Devletleri dedi ki öyle mi dedi, siz anlamıyor musunuz? O zaman bunun aynısını burada yapacaksınız. Oturun şükredin.
Ha, sizin böyle özerk bölgenizde vali, özerk bölge değil. Vali sizden olabilir. Kaymakam sizden olabilir. İşte bak anayasaya Kürtçe şeyini koyuyoruz. Kürt realitesini tanıyoruz. Aslına bakarsanız Türkiye'de yapılanın bir paralel şeyi devam ediyor yani şu anda Suriye'de. Amerikalıların dedikleri çok böyle atla deve biz Kürtleri buradan süreceğiz falan demiyor adamlar yani şeyde. Var mı ekleyeceğiniz buna, bu konuya?
Yani buradaki en önemli mesele iç dinamiklerin nasıl etkileneceği. Onun da neticesini önümüzdeki haftalarda görürüz. Çünkü DEM Parti'de ciddi bir tepki var. Ee, özellikle iki lider arası DEM Parti e, lideri e, Tuncay Bakırhan'la Devlet Bahçeli arasında ilk defa uzun zamandır görmediğimiz bir sürtüşme var. Bu nereye kadar gider? Bunu merak ediyorum açıkçası.
Yani DEM Parti bir noktada karar vermek zorunda kalacak bence. Kandil ile İmralı'nın arasında şu anda. Yani hiçbir zaman kendi kimliğini oluşturacağını düşünmüyorum ben ya da ya da uzun bir süre ama yani bir noktada hani şuna şükrederim ben. Eğer yarın bir gün DEM Parti'ye rağmen Güneydoğu'da farklı Kürt partileri de ne bileyim bir liberal Kürt partisi kurulur mu? İlla Kürt partisi de olması şart. Bir liberal parti Güneydoğu'da Kürtlerin arasında bir itibar görür mü? Umarız görür yani. Şu anda öyle bir baskı var ki. Aynı şey çok da gördüğümüz kadarıyla e, yıllardır şey yaptıkları Suriye'deki bölgelere büyük bir demokrasi ya da o komünel yaşamın e, büyük nimetlerini getirmemişler. Onun yerine askeri bir kışlaya dönüştürmüşler gördüğümüz kadarıyla. Bunları konuşmak lazım. Şimdi Dem, Dem partililer bu, bu işi bambaşka bir yerden okuyorlar. Yani diyorum ya neredeyse şey noktasına gelmiş. Kurtarın Kürtleri, ey Türk Cumhuriyeti bu Kürtlere bak katlediyorlar, gidin kurtarın. Yani inan böyle şaşkınlıkla bakıyorum bu kadar yani hani şeyden mantık ötesi şeyler yaşanıyor yani hani. Şimdi Dem için de çok önemli bir karar vaktine geldi yani. Öcalan diyor ki biz burada bunu istiyoruz. E Suriye'de neydi bu? Yani şımarık ve çocuksu bir şeyle. Artık inan bu kelimeleri kurmaya hani, utanıyorum ben ama çocuksu yani. Yani bunda büyük bir siyasi zeka, deha olduğunu söyleyemeyiz. Kandil'deki P K K'nın yönetim kadrosu yıllardır dağda ve Kandil'de bir savaş e, realitesi içinde yaşıyorlar. Gerçek hayattan, e, diplomasiden, e, uluslararası konjonktürden kopmuş durumdalar. Ha, belki kendi işlerini çok iyi yapıyorlar, bilmiyorum ama şu anda en azından Suriye örneğinde görüyorsun çok büyük bir fırsatı kaçırdılar. Belki yönetime ortak olabilirlerdi ama inatlaşmayla, o çocuksu inatlaşmalarla biz o mahalleye hakim olacağız. Yok işte biz buna uymuyoruz, gidelim ona karar verelim, bilmem ne yapalım. Yani Trump o kadar aptal <laughs> değil yani. Hiç kimse bu kadar aptal değil yani. Ve de şu anda hani böyle Güney Amerika'da paramiliter örgütler vardır. Kullanılır, kullanılır, ne bileyim kartelle savaşlarda bilmem nelerde. Öyle bir pozisyona düştüler.
Şimdi bunu kendi aralarında konuş, konuşmayacaklar mı? Hep şey mi? Amerika suçlu bizi sattı. Türkiye suçlu bilmem ne yaptı. O suçlu, Suriye suçlu bilmem. Hep başkalarını suçlamak çok kolay. Çok, bu da çok çocuksu bir davranış yani. Hep başkaları suçlu. E sen ne yaptın kardeşim? Büyük bir demokrasi vaat etseydin şu anda herhalde Suriye halkı seni baş tacı edip ya bir dakika Colani burada bak biz burada ne kadar rahat bir ortam kurdular biz yaşıyoruz derdi değil mi? Çıkartacak çok ders var tabii isteyene. Şimdi en kolay kolay eski ezberlerden gidiyorsun. Yani artık ne şu anda Suriye'de yaşanan iki bin on dört yılında Kobani'de yaşanan bir ortam var. Yani orada da bambaşka bir düzen var. Bak şimdi Colani Davos'a gidiyor ya. Yani Davos'taki Colani gelip Kürt köylerini mi basacak? Bastırmazlar yani. Dünya konjonktür, dünya sistemi buna izin vermez yani. Yani şeyi ayırmak lazım. Dünkü Colani ile bugünkü Colani. Bizim ulusalcıların bir kısmı da bunu okuyamıyor. Hala bu Colani zaten kökten değil kardeşim, olabilir yani. Nereden adam bir içsel bir yolculuğa devam ediyordu. Gayet iyi gidiyor. Davos'a gidiyor ya. Daha ne diyorsunuz yani?